Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Rainbow Friends oynayacağız. İşte herkesin beklediği o oyunu oynayacağız. Rainbow Friends. Ünlü bir oyundur. Ve bir sağ geçişine çıkıyoruz. Evet, bir sağ geçişine çıkmakta ne olabilir ki en fazla tehlike? İşte bugün bu oyunda onu göreceğiz. Bir sağ geçişine çıktık abi. Evet, tehlikemiz ne? İlk önce bir oyuncuları bekleyelim. on üç kişi. on beş kişiydik. iki kişi Backrooms'a düştü. O yüzden Allah rahmet eylesin onlara. Abi şey yok mu ya? Öne çıkan on üç saat sonra yenilenecekmiş. Ben Rainbow'un şeyini almak istiyorum da iki yüz kırk beş para biriktirdim. Oynadım ben oyunu. Oo, kale gelmiş bak. Bak kale gelmiş. Biz kaleyi nasıl alacağız? Abi ejderha paketine bak. Aha. Evet, ben buradayım. Hadi eğlenin. E, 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 e. Evet, tuhaf dünyaya gidiyoruz. Ve bir canavar eliyle çeviriyor. İşte tehlike böyle başlıyor. Evet, tuhaf dünya. Tabi bizim şoför önceden baksaydı. <laughs> Bakmamış ama. Do not center. Pardon, do not enter. Yazıyor. Aa, bana baksanıza. Aha, gidiyor. Kız gitti. Kız gitti. Evet, hadi eğlenin. Yine ben her zamanki gibi buradayım. Hoş geldin. Yardımına ihtiyacım var. Tamam, ederim kardeşim ben sana yardım. Ee, bunda ne yardım istiyorsun ki? Allah, devrildi her şey. Tamam, bunları bulalım. Oyunu seviyorum ya bu oyunu. Korku oyunu diyordu ama Doors gibi değil yani. <laughs> Doors korkunç. Doors harbiden hakkını veriyor. Adamlar çok güzel yapmış. Glitch, ambush, membush diyorsun. Heh, adamların hepsini yapmış. Hepsini. Ben tabii ki de buradan gidiyorum. Her zamanki gibi. Hop. Al. Bir kart mı? Ha? O Blue'nun sesi miydi? Aha, evet, Blue geliyor. Kaç. Dolaplara da saklanabiliriz. Kutuya da saklanabiliriz. O kız hiç görmüyor ha bu arada. Hepsini ben alıyorum. Uy, yirmi beş para kazandım. Oradakini de ben aldım. Hop, hemen bunu kutuyu. Kutuyu geri koyalım buraya. Abi oyun bir şeyler bulmalı, bulmalı, bulmalı oyun. Her, her gece de farklı canavar geliyor. Hop, bakın dolaba şöyle giriliyor. Hop. Hop gidiyorsunuz. O sizi ah, baga girdi dolap. Oraya gidiyorsunuz. O sizi zaten dolabın içine alıyor direkt. Başka var mı?
Yok, iki tane var bende. Koymayacağım şimdi. Bak kesin çok olan vardır ama koymayan vardır. Öyle tipleri bilirim ben. Onlardan biri de benim. Ama ben öyle çok yapmam. Bazı zamanlar <laughs> yaparım. İki tane blok var yani. Mesela böyle yirmili yirmili olunca hemen koyarım. on iki biri bıraktı. dört tane bıraktı biri. Evet hadi let's go. Mavi okları takip edeceğiz arkadaşlar. Kutuları bırakmak için. Aa, gelmişken bu kutuları bırakalım. Aha yes bitti. Güzel. Bulduk hepsini. Oo, elli para kazandım. Oy, ne kadar oldu bakayım? üç yüz otuz beş, çok iyi. Neyse. Aha yeşil geliyor, green. Green geliyor. Aha bu bizi arkadaşlar göremiyor. Duyarak hareket ediyor. Aynı Doors'taki figür gibi. Şimdi zaten söyleyecek. Göremiyorsa nasıl şey yapabilir diyecek. Neyse. Yarın ihtiyacın olacak. Şimdi kim elendi? Ah, hiç kimse elenmedi. Gazi diyor. Sanırım herkes revive aldı. Uh. Ve evet arkadaşlar, yattık. Yeşil uyanmış gibi görünüyor. Abi sen kimsin? Bunun tipini göster. Bak bu kesin canavar çıkacak ha. <laughs> Benim tahminim bu. Story benzeri oyunlarda böyle oluyor. Endişelenmene gerek yok. Kör. Zaten kör dedi. Seni göremezse sen nasıl yakalayabilir? Duyarak. Hadi bulmaya başlayalım. Şimdi bu food paketlerinden buluyoruz. Ya kardeşim beni takip etme. Ya hileci. Git ya. Git kardeşim. Git kardeşim. Ha, araba yarışı oynadım. Hepinizi yendim. Bakın buralarda var. Hop. Buldum. Abi yerleri hepsi aynı yerde. Aha biri öldü. Bıraktığım an öldü. Hemen elimizi B'de tutalım. Blue her an gelebilir. Veya green. Ama green belli oluyor yani. Öyle bir yürüyor ki bom bom. Aa buraya da olmuş. Allah Selin de gitti. Allah herkes gidiyor teker teker. Abi jump scare yemeyelim de şimdi iyi olur. Allah. Ee, abi vallahi olmuş buralar. Ah! Kutuya girin. Kutuya girelim. Ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun abi? Dans ediyor. Lan dondu. Canavar dondu. Geliyor. Geliyor. Gitti. Of, çıkalım. Duydu abi bizi. O neydi ya? Hadi arkasından arkasından gidelim. Abi kim bırakmıyorsa bıraksın. Abi bu oyunda eliniz hep B'de olsun. Eğer dolap yoksa yanınızda eliniz hep B'de olsun. Abi bak. E benim elim B'de diyorum yanlışlıkla. Tamam, benim elim B'de olsun. Hop direkt. Dur bir dakika, sesim geliyor. Green'in bir sesi geldi az önce. Allah, ne oluyor? Hadi abi bırakın ya. Bak biri şey yapıyorsa üç taneyi de bırakmıyorsa yani. Bırakın abi. Böyle yapmayın, <laughs> bırakın. Bırakın. Burası saklanma yeri değil. Hadi atlayalım. Dur C'ye basayım. C S G O'ya alışığım da. C T R L'ye basıyorum orada. Ne? Oswald de Davis. Evet. Boyun dıştan oynanıyor. İçten oynansa Doors gibi biraz daha korkunç olur. Ve önümüzü göremiyoruz. Böyle oynadığımız, oynadığınızı düşünsene, o Blue'ydu. Ya abi nerede ya? Aha aha bir tanesini buldum. Birinde iki tane var arkadaşlar. Onu bırakmıyor. Hemen onu ben alacağım. Onu ben alacağım. Bakın yerleri böyle gösteriyor. Aa! Orada gördüm. Gelmiyor değil mi arkamdan? İyi. Hadi şunu alıp da bırakayım ben. Huh, bulduk. O neydi ya? Bak sende varsa döverim ha. Bırak onu. Bu arada şuralardan gidilmiyor. Keşke gidilseymiş. Sesler duyuyorum. Alo. Blue. Blue ya bu. Bak bırakmayanı döveceğim ha ben.
Oğlum hadi bıraksanıza. Hadi bırakın abi ya. Ben bıraktım bir tane. İkincisi nerede? Bırakın kardeşim. Ha, bulamıyorum. Bulamıyor muyuz gerçekten? Bulamıyor musunuz ikincisini? Abi hadi ya. Arkadaşlar o zaman ben buraları hızlandırayım. Bulunca görüşürüz. Evet arkadaşlar, hepsinin yerini bulduk. Gösteriyor. Sağ olsun oyun. Hepsinin yerini gösterdi. Hadi çık. Blue muydu o? Evet, bir tanesi de şuradan dolanacağız. Çünkü orada yer yok. Ama herkes enayi gibi oraya gitti ya. Kardeşim a, a doğru ya lan. Enayi benmişim. Enayi ben çıktım. Ha, onu da aldılar, tamam. Mavi, hmm, mavi oklar nerede? Ha, bırakacağım da nerede abi? Heh, buldum. Tamam, mavi okları takip ediyoruz. Ve hadi bırakalım, bırakmaya gidelim. Abi ne oluyor? Değişik değişik sesler geliyor. Bıraktınız mı? Gel buradan bırakacaksın. Gel gel buradan buradan. Abi nerede ya? Hadi bırakın abi. Çıksana. Tamam, buraya geçelim. Ah bitti. Güzel. Yes. Ve bu turda bitirdik, yetmiş beş para. Aha orange. Orange açtı burayı. Arkadaşlar. Hop dolduruyor. Yemekler de güzelmiş ha. Yani köpek yemleri. Bu bir sürpriz. Turuncu mağarasını terk etti. Belki yiyeceğin kokusunu almıştır. Olabilir. Neyse, bir kişi elendi. Uy, bir kişi dediğim dört beş kişi çıktı. dört beş kişi çıktı. Bu arada karakterim güzel olmuş mu yorumlara yazın. Yanına bir ballar ekledim. Hacker ekledim. Yanımda bir hacker var. Neyse. Bir sonraki geceye geçtik.
Bu son gece. Son geceymiş. Makinemi tamir ettikten sonra sana neden burada olduğunu göstereceğim. Sana neden burada olduğunu göstereceğim. Aha, ben burada ölmüştüm. Ben burada ölmüştüm. Burada bir canavar var. Havalandırmaya yaklaşmayacağız. Evet, şu fuses diye şeyleri bulacağız. Ama bir önceki turda iki kişi kalmıştık. Bir tane kız vardı, o öldü. Ben de havalandırmaya öldüm. Aa, bir tanesini buldular. Diğerini de ben alayım. Aa. Abi diğerini. Aha. Aha. İşte purple. Bu canavar. Bak bak bak. Gitmiyoruz buradan. Hemen burada saklanıyoruz böyle. Tamam, hepsini koymuşlar. Tamam. O purple'a yakalanmayacağız. Onun adı purple. Turuncu da var arkadaşlar. Turuncu çok tehlikeli bir canavar. Koşuyor adam. Adam koşuyor. Koşuyor ya canavar. Aa, çocuk ölecek. Kovalıyor. Tamam, birini bıraktı. Ölecek herhalde. Abi nerede ya? Ben hiç alamadım ha. Bana hiç bırakmadılar. Hadi. Abi bana niye hiç bırakmıyorsunuz? İyi, biri ölmedi şu ana kadar. Hadi abi nerede ya? Bana da söyleyin. Bana da yerleri söyleyin. O purple'a yakalanmayacağız. Asla. <gasps> Orange gelecek. Görünüşe göre turuncu yemeği unutmuş. Aha bakın. Ses duyuyor musunuz? Koşma sesi. Orange geliyor bu turuncu yerlerden. Oraya geçmeyin. Allah. Biz bittik. Orange. Aha oradalar. Aha orange geliyor. Bakın. Buralardan geliyor. Lan! Lan öldü. Gördü bizi. Aga be. Neyse. Abi şey yapmayı unuttum ya. Ben kutuya saklamayı görmez diye düşündüm. Neyse arkadaşlar. O zaman burada videomuz bitsin. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Hepinize bay bay.